Evet arkadaşlar, cümleten merhaba. Herkese hayırlı, bol bereketli ve mutlu günler diliyorum. İnşallah hepiniz mutlusunuzdur. Kripto paralarla ilgilenenlerin çoğunun mutlu olduğundan eminim. Yükselen trend çizgimizde dünkü dediğim gibi böyle güzel hareketine devam ediyor. Uzaya doğru çıkmaya devam ediyoruz. Şu ivme çoğu zamanlarda yakalanamayan bir ivme. Bakalım iyiyiz, güzel gidiyor. Bundan sonra da inşallah bu şekilde devam ederek ilerler. Dün bir arkadaşa bir söz vermiştim. YouTube'da işte yorum yapmıştı bize. Bu yorumunda 4 GB işte rig kurmak istediğini 20 bin lirayla maliyetinin ne olacağından sordu. Bununla ilgili yaptığımız bir çalışma oldu. Yani 20 binlik maliyetle düşünemedik ama 23 bin 25 bin arası bir maliyetle hesaplama yapabildik. Bunun için rig kasasına ihtiyaç var. 150 lirayla 300 lira arasında değişiyor. Tabii ki bunun profesyonelleri olanlar var. Fanlı, kapalı sistem falan. Onlar da 1200-1500 lira arasında. Biz genelde hani maliyeti en ucuz düşündüğümüz için genelde oradan hesaba gideceğiz. Power 1650 watt. Genelde Rampage veya Everest kullanıyoruz. Yani tabii tercihe göre Corsair, FSP falan da kullanabilirsiniz ama genelde kullanılanlar Rampage ve Everest. Anakart 1600 lira ile 2000 lira arasında değişiyor. Bazı anakartlar, yani burada 8'li ekran kartı bağlayabileceğimiz bir anakartı varsaydık. Bazı anakartların üzerinde örnek veriyorum Esonic markada HM76 modelinde işlemci de üzerinde geliyor. O yüzden hani burada değerlendirilebilir, farklı yönde değerlendirilebilir ama ben normal 1151 pin bir gaming anakart veyahut da işte ona benzer bir şey üzerinde çalışma yaptım. İşlemci 600 lira ile 700 lira arasında değişiyor. O dediğim yani HM76'da işlemci gerekmiyor ama tabii o kartı bulup çalıştırmak da ona göre biraz sıkıntılı. RAM 150-200 lira arasında değişiyor. DDR4 özellikli 4 GB'lık bir RAM bize yeterli olacaktır. Riser'lar 50 lira ile 75 lira arasında değişiyor. Bazen mağazalarda görüyorum 200 liraya da yazmışlar ama burada da 50 lira ile 75 lira arasında kolayca alınabilir. <clears throat> Flash disk kullandım. Kullanıyorum genelde SanDisk 8, 16, 32 fark etmez ama minimum 8 olmak zorunda. Bunda da fiyatımız 50 TL gibi USB 2.0 veya 3.0. İşlemci fanında da işlemciyi soğutabilecek kapasitede, yani devamlı stabil çalışan bir işlemci olduğu için çok fazla fanın işte büyük bir fan olmasına, salyangoz vesaire gibi olmasına gerek yok. Alt takımı toplamda minimum taraftan topladığımızda 1400 lira gibi, maksimum taraftan topladığımızda da 5700 lira gibi bir rakam ortaya çıkıyor.
Tabi bazı arkadaşlar şöyle yapıyor. Alt takımı toplarken işte anakartını gaming alıyor. İşlemcisini işte i7 9. nesil veya i5 10. nesil falan alıyor. RAM'ini işte 8 GB veya 16 GB koyuyor ki ileride diyor bunlara bir kasa alırım. Hani Ethereum madencilik veyahut da işte kripto para madenciliği sıkıntıya girerse kasaya toplarım, oyuncuya satarım gibi düşünüyorlar. Olabilir. Minimum hesapta ekran kartları için bütçe 25.000'di. Yani bütçemiz zaten 25.000. 3980 çıkarttığımız zaman 21.000 lira gibi bir rakam kalıyor. Alt takımı çıkıp ekran kartlarına ayırabileceğimiz rakam. Maksimumda ise 19.320 lira gibi 19.000 lira diyebiliriz. Bunun için 8 GB özellikli ikinci el kartlar kullanırsak 4500 TL çarpı 4 adet 18.000 lira gibi bir durumumuz oluyor. Peki 4 GB özellikli kartlar kullanılırsa toplamda 2250 liraya rahat alınabiliyor. 2250, 2000, 2500 gibi temizliğine göre değişiyor tabii ki, marka model önemli. Bu durumda işte 18.000 liraya kadar da bu şekilde toplanabiliyor. Sistemimizi maksimum 8 kartlı olarak dizayn ettiğimiz için şu an 2000 TL fazla kaldı diyebiliriz. Nereden fazla kaldı? Minimumdan topladığımız için fazla kaldı. Bu fiyatlar esnaflar arasında geçerli olan fiyatlardan bahsediyorum arkadaşlar. Siz gidip yani kullanıcıdan alacaksınız, o fiyatlara ben bir şey diyemem. Çok daha ucuza alan arkadaşları da gördüm şu kartları. Alabiliyorlar. Aldıkları kişi piyasayı çok fazla bilmiyor vesaire. 8 GB'lık rigimizde 4 tane kartla birlikte 30 MH ortalama, işte rahat hesaplamak için 30 MH dedim. Çarpı 4 dediğimizde 120 hash çıkartıyor arkadaşlar. Günlük gelirimiz 7,5 dolar. Şu anki hesapta 7,5 dolar, yani 63 TL gibi bir rakam. Ayda ise bu rakam 1900 TL. 400 TL'sini de elektrik olarak düştüğümüzde net kazancımız 1500 TL gibi oluyor. Burada harcadığımız rakam 21.000 lira. 21.000 liranın az üstünde toplamda 1500 TL kazanç oluyor. 4 GB'lık olan kartımızda ise 8 tane kart alabildiğimiz için 240 hash çıkacaktır. Günlük gelirimiz ETC kazımında 11 dolar, yani 93 TL oluyor. Bugünkü hesaplamalara göre tabii ki. Ayda ise bu rakam 2790 TL tutuyor. Elektrik maliyetimizin de 600-650 lira gibi olduğunu varsayarsak aylık olarak net 2400 TL kazanç sağlayacaktır bu rigimiz.
Şu an 8 GB, 6 GB, 12 GB vesaire gibi durumlar, yani bugün itibariyle bu dönemden bahsediyorum. İleride Ethereum fiyatı çok yükselir. Ethereum Klasik yükselemez, Raven yükselemez. O zaman tabii ki farklı olur ama bu dönemde baktığımızda <clears throat> 8 GB'lık kartlarla 4 GB'lık kartlar arasında hiçbir fark yok arkadaşlar. Ethereum Klasik kazdırıyoruz mesela 4 GB'lık kartlara. 8'liklere de 6'lıklara da Ethereum kazdırıyoruz. Hakikaten yani bir tane, yani 4 tane kartın olacağını aynı rakama 8 tane 4'lük kart alıp daha fazla gelir elde edebiliyorsun. Bu hesaplama bu tarihte yapıldı arkadaşlar ve yaklaşık beyanlardır. Yani biliyorsunuz madencilik gelirleri anlık, günlük olarak değişir. O nedenle net bir şey söylemek imkansız arkadaşlar. Ama bugünkü hesaplamayla, bu dönemki hesaplamayla EIP 1559'dan sonra ben yeni madenciliğe başlayacak olsam 8 GB'lık veya 6 GB'lık kartlarla başlamam. Çünkü Ethereum'da zaten zorluk bombası diye bir şey ortaya çıkartacaklar. Yani Vitalik bunu savunuyor. Onun nasıl olacağı hakkında <clears throat> GitHub'da vesaire dedikodular dönüyor ama net bir şey yok. İşte günlük atılacak diyor, dönemsel atılacak diyorlar. Zorluk yukarıya çıkacak bir anda zorluk bombasıyla birlikte. Ama eğer ben yeni başlayacak olsam madenciliğe 4 GB'lık kartlarla başlarım. Çünkü Epoch 2023 yılında ancak Ethereum Classic'te kazımı durduracak seviyeye geleceğini gösteriyor. Raven için bakmadım. <clears throat> Yani işin açığını konuşmak gerekirse aynı miktar, aynı şey, aynı sermaye. Kartlar 8 tane daha fazla oluyor elinizde. Fiyat, maliyet ve kar oranına baktığınızda ise 4 GB'lık kartlar daha fazla gelir sağlıyorlar. Yani 1900 liradan diğerinde 2400 liraydı. 500 TL daha fazla kazanabilirsiniz arkadaşlar. Söz verdiğimiz gibi videomuzu oluşturduk. Artık sözümüzü de yerine getirmenin rahatlığıyla şöyle biraz piyasalara bakalım. Dün bir iki tane coin eklemiştik sepetimize. Hatta burada video içerisinde direkt alımlar gerçekleştirdik. Evet, SLP coin <laughs> azıcık kar ettirmeye başlamış. Hepsi yeşil, bu kırmızı kalmış. Olsun, topluyorlar, hala topluyorlar. Bugünkü hacimden de anladığım kadarıyla gene topluyorlar. Birileri topluyor, X kişisi topluyor ama niye topluyorlar? Tabii ki kazanmak için topluyorlar. Yani borsada olay, amaç kazanmaktır. Bunu da sabırlı bir şekilde almaya devam ediyorum.
Bugün değil, yarın gece gibi gene Ethereum'dan ödemem gelecek. Orada da gene alımlara devam edeceğim. UFT token dün 1.29'dan başladık. 1.25'e kadar aldık videoda, dikkat ederseniz. O da 1.31.17. Evet, şu an kârdayız. Ne kadar kârdayız? Burada dünkü orana göre %1 artmış olsa da biz şu anda %6, %7 kârdayız dünle bugün arasındaki aldığımız oranlardan baktığımız zaman. <clears throat> TLM token da almıştık. Bunda da güzel kâr etmişiz. Yani şöyle zaten elimdeki coinlere baktığım zaman SLP Ethereum karşısında tabii %7 ekside. BNB Ethereum karşısında %1 ekside. Pros çok küçük ekside. Sorun değil bunlar. Bu neymiş? MIR. Bu zaten bayağı bir kârdayız bunda. %40'da satmıştık. Ray'da devam ediyoruz. Solana ekosistemi biliyorsunuz arkadaşlar. Ray Coin iyi. Tam dibinden alamadık. Tam dibinden almak imkansız zaten de biraz yukarıdan aldık. Bunlar benim işte elimdeki coinler. Güzel, kârdayız. Bitcoin güzel, Ethereum güzel, piyasa güzel. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Sormak istediğiniz şeyler olursa videoların altına yorum olarak belirtin. Mutlaka okuyorum ve mutlaka cevap yazmaya çalışıyorum. İletişim için de MGM Bilgisayar Ankara Google'a yazarsanız iletişimde kurabiliriz. SRM token da evet tam dipten alamadık ama biraz yukarıdan almış olmuştuk. Bu da güzel kazandırdı. Dediğim gibi irtibat kurmak için orayı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Kanala destek olmak için abone olun ve videolarımızın daha, daha fazla kişiye ulaşması için ise beğen tuşuna basarsanız ben de mutlu olurum. Emeğimizin boşa gitmediğini hissetmek güzel oluyor. Ve hani oturup muhabbet etmektense video çekmek hoşuma gidiyor o durumlarda. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Herkese hayırlı, bol bereketli kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere. Piyasamız güzel. Bu dalgada sörf yapmaya değer.